Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün One Man Squad Erangel'dayız. Burası otuz kişi. Baya kalabalık. Şöyle şurada. Oo, silahlara bak. Hemen şunları almalıyım. Oğlum yakına bir yere indi lan. Dur dur dur. Onu vursaydım iyi olurdu. Oğlum nereye indiniz? Hocam vallahi öldü zannettim ya. Face to face. Nereye gitti oğlum? Adam da yukarı çıkmış, beni arıyor. Hayır hayır. Hocam bir dakika bir dakika. Bro sende bir çatışak. Olur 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 olur. Ver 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 ver. İlla çaldıracaksın kendine. Öbür kilim de gelmedi zaten. Adam var bir dakika. Şunu da al. Lan aşağı düştüm ya. Ha sağ dışta lan bu galiba. Şu bizonu al, almam lazım. Oğlum bizon hariç her şeyi aldım. Heh. Tamam, oynayacağız şimdi onun üstüne. Gel bro. Face to face. Bir dakika. Şunu basmam lazım. Kardeş sen şurada yürüyordun en son. Şurada bir yerde. Oynayacağım oraya bu arada. Orada. Balkona çıktı. Bomba işledi ama öldürmedi. Geri içeri girdi. Hocam niye ölmüyorsunuz bombaya? Bak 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 vuruşa bak, hop. Merhabalar. Kardeş ben senin buraya geçme sesini ta arkadaykenden almıştım zaten. Şu kiti basalım hocam. Canımızı dolduralım. dört kişi kaldı. One man squad olabilir. Biz onu bırakmayacağım. Çünkü Bizon tam bir one man squad silahı. Oğlum üç kaldı. Lan bu kim? Aa. Bro seni kim baydı lan? İki kişi kaldı. Bir dakika. Aha. Oğlum üstüme T P atmışlar. Geri mi gitti lan o? Yo. Bak şimdi bomba fake veriyoruz. Hop. Oyna üstüme. Kanka nasıl ölmedi? Vallahi nasıl ölmedi bilmiyorum. Oğlum elli tane vurdum lan. Gel çektir kendini, çektir. Hadi uğraştırma beni ne olur.
Oğlum nereye süründü lan bu? Ha tamam. Kardeş seni de çekeyim, burada kaldı son bir player. Abi niye adam yok diyecektim, gördüm çok şükür ya. Kaldırmada biri var. A F K var, bir tane de onun yanında koşan biri var. üç kişi var total burada şu an. Şöyle şuraya güzelce bir iniş yapmam gereken konular var. İlk A F K'yı vuracağım. Bu etkinlikteki baygın adam he. Tertemiz bir sprey attım ona da. Şimdi kaldırmadaki kaldı. Bro seni de serisinden halledersem her şey daha güzel olabilir. Şurada mısın? Neyse ben aracıma binip yani yoluma devam edeceğim. Yapacak bir şey yok. Boşu boşuna elli tane bomba attık ya. Altta adam koşuyor lan. Hocam burası var ya inanılmaz kalabalık. Bir dakika. Toki'de çok adam gördüm. Ha bu bot. Bot mu? Bot. Toki'de çok kalabalık gördüm adamları. Atılıyor lan oraya galiba. Hadi at. Kanka bunlar aynı takım ya. Allah! Ya nasıl eridim öyle ya? Ya çok uğraştım T P atmakla. Yani salaklık yaptım ya bir tık. Halı nereye gitti ya? Araba takla attı, kaybettim. Oha oha. O ne oğlum ya? Kanka düşeceksin mi? Heh. Oğlum bu yere yatınca çok sekiyor lan galiba. Ee nasıl yapacağız? O baygınlığı tutacak orada. Oğlum nasıl vuracağız lan bunları? Biri bayıldı. Aynı adam baydım galiba. Aa vurdum yedi lan. Aynı yedi. Bir daha yedi. Çok vurdum. Hocam on tane vurdum. İkisini de baydım galiba. Görmüyorum ki işte yerde suyun içi gözükmüyor bende. Mermim de bitti. Beyler hadi beyler. Ben birini çektik. Yani şurada E yüz otuz iki yerine bir M dört üç X'im olsaydı ne güzel olurdu hocam ya. Tamam bu kili çektik. Öbürü de gelir herhalde. Gidiyorum ben beyler. Of burada bir yerdeler.
Görünüm benzinlik. Aha! Bu kim oğlum? Ne yapıyorsun lan burada? Gelme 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 komutanım. Önümde bir yerde yattı mı? Oğlum bug'a girdi, ne oldu? M S çıktı kendi kendine, saçmalığa bak. Bunu vurdum da hem benzinlikte adam var hem arkamdan sıkan var. Hem benzinliktekileri görüyorum. Oyun bazen saçmalıyor ya. Kendi kendine M S çıktı falan, bir şeyler oldu orada. Bomba önüme düştü. Yani bomba, normal bomba olsa öleceğim belki de. Kanka A U G'u alsam mı ya? Vallahi alacağım A U G'u ya. Arkadaşlar yanlış info. K N T vurdu galiba bana. Bir tık incindi benim karakter. Şu canı basalım. Bomba? Nasıl yani? Yakın adam var. Nerede bilmiyorum. Gördüm adamı galiba. Hain insan. Yere yatmış. Baba buradan çıkmam lazım. Burası çok kötü bir bölge. Hem arkamda hem önümde adamlar var. Neresinden oynayabilirim oraya? Oha! Öldük hocam. Geçmiş olsun. İlk bulduğum yerde kendimi atmam lazım. Gel lan gel. Nereye gidiyorsun? Hocam gel gel. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Devam etmemiştir bence. Nereye gitti lan bu? Oğlum o adam o yanan arabayla nereye gidebilir ki ya? Adam orada lan. Adam arkamda. Bir de biri ona sıkıyor. Aa, çıldırmalık bir fight var burada. Allah kahretmesin. Hocam onu arkadan sıkan biri verdi, gördüm. Bir tane baydık da. Şu saat sağa doğru giden ne yaptı ya? Bir şeyler yapın. Halınız malınız yok mu? Alanı ölmeyin. Yok hocam, kararlılar alanı ölmekte.
Support'un canı bir alana bayılacak. Öbürü koşuyor. Support alana bayılmadıysa vurayım onu. Neyle vurdu lan bana o? Dur ben de öleceğim galiba. Ben de alan değilim. Onu da baydım. Killeri çekemedim. Killeri çekseydim. Hocam tatlı olurdu. İnşallah halımı almışımdır üstüme. Yanımda bir halı daha var. Sol evde adam var. Bir de sağda adam gördüm. Oo, bura karışık. Evin çatısına inip evi vurmam gerekiyor. Şu an bu radikal kararı aldım ama yapacak hiçbir şey yok. İki en az. Beyler başkası beni vurmadan sizi vurayım mı ya? Cam basıyor lan galiba. Tamam, güzel. Bunu da baydım. Oğlum bir daha mı var? Bir dakika, tepeden biri sıkıyor da. Bu ikisi de bayıldı. Lan yan evden man evden adam çıkmaz inşallah. T P sesi duydum. Doğru duymuşum. Lan bir de canı var bu arada. Vallahi bir canı var ya. Ha gördüm öbürünü. Bu direkt öldü. Andres Iniesta. Aa bunun arkadaşı baygınmış. Rus bayrağı olan biri çünkü finish yedi. Abi iki kişi var. Biri şuradaydı. Ne yaptı bilmiyorum. Hadi hadi hadi, neredesin? Oğlum çok sağlam pusuda ya. Burada buggy var. Burada bir yerde olabilir bu adam. Buggy'de biri ölmüş gerçi. Bomba geldi ön tarafıma doğru. Bir bomba daha geldi. Oğlum bunlar ayrı rakip mi lan yoksa? Bana atmıyordur bence o bombayı. Random mu sallıyor ki? Bir dakika hocam. Gördüm birini. Bombayı atan bu muydu lan? Hocam bir dakika. Son bir kaldı. Buggy ile ezmeyi oynayayım mı lan? Burada halı malı var. Şuraya bir molotof atacağım çimenlere. Şu ağaca bir bomba.
Aa, ses duydum. Şu ağaçta mı bir arkasında mı anlamadım onu tam. Nice Victor Moses. Oğlum oyun nereden nereye geldi ya? Var ya. <laughs> Tam yılan, tam yılanlıktı sonu yani. Arkadaşlar yirmi bir kill, üç bin üç yüz altmış altı hasarlı güzel bir Erangel maçıydı. Hata yaptık, öldük ilk başta ama hatamızı telafi ettiğimizi düşünüyorum. Videodan keyif aldıysak kanala abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.